Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepimizin iftar sofralarında az çok bir şeyler var ama hepimizin vazgeçemediği tatlı. Muhakkak bir tatlı yiyelim istiyoruz. Onun için bugün size son derece yapımı kolay ve lezzetli, oldukça da hafif bir tatlı tarif vereceğim. Tül perde tatlısı. Hemen malzemelerini sayıyorum. Bir bardak sütüm var sosu için. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ kullanacağım. Portakal ve limon kabuğu rendeledim. Ee, onları keyfe keder ister koyar ister koymazsınız ama çok fazla lezzet kattığını düşünüyorum. Kabartma tozum var, bir çay bardağı kadar şekerim var ve bir yumurtam var. Bunlar sos malzemelerim. Onun haricinde yufkalarımın içine koymak için irmik kullanacağım ve bir bardak kadar da fındık kullanacağım. Asıl malzemem de baklavalık yufka. iki bardak su, iki bardak şeker, biraz limon suyunla da güzel bir şerbet hazırlayacağım. Bütün tatlılarda olduğu gibi şerbetimi önceden kaynattım. Şerbetim güzelce kaynayıp iyi bir kıvam aldıktan sonra limon suyunu ilave ettim ve burada hazır. Şimdi hemen yapımına, yapımına geçiyorum. Yufkalarımı alıyorum. Şöyle yayıyorum. Bu tatlıyı yaparken, daha doğrusu baklava yufkasını tatlı yaparken biraz hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü çok çabuk kuruyan bir e, yufka kendisi. Şöyle aldım. Birazcık zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Hemen elimin ucundan biraz irmik gezdiriyorum. Ve yine göz kararı fındıklarım var. Bundan sonrası son derece kolay. Elinizle şöyle gelişi güzel büzüyorsunuz ve fırın tepsinize koyuyorsunuz. Şeklinin çok muntazam olması önemli değil. Hatta biraz kabarık kabarık olması bile güzel. Çünkü piştiğinde üfül üfül gözükecek bir tatlı olacak. Bu işlemi tepsim dolana kadar tekrar edeceğim. Evet, baklavalık yufkalarımdan hazırladığım tül perde tatlımı şöyle fırın kasemde hazır. Ve şimdi sosunu hazırlıyorum. Bir bardak sütüm var. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ kullanacağım. Portakal kabukları rendesi, bir limonun kabuğunun rendesi, bir kabartma tozu ve bir çay bardağı kadar da şeker koydum. En son bir yumurta kıracağım.
Ve bütün sosumu çırpıyorum. Sonra bir kaşık yardımıyla bütün yaprakların arasına yedire yedire tül perde tatlımın üzerine bu sosu dökeceğim. Evet, güzelce karıştı. Hemen bir kaşık alıyorum. Şöyle tatlımı önüme aldım. Ve hazırladığım sosumu şöyle bütün aralarına denk gelecek şekilde döküyorum. Evet, son kaşığımı da şöyle üzerine gezdiriyorum. Artık tatlım fırına girmeye hazır. Ve fırın. Evet, tatlım gayet güzel pişti. Şöyle alıyorum. Şerbetimi önceden kaynatmıştım. Şerbetim soğuk, tatlım sıcak olacak. Kepçemi aldım ve üstüne gezdiriyorum. Biraz şerbetini çeksin. Hemen şöyle en ortasından çıkan sese bakın, çıtır çıtır. Çok kocaman bir dilim oldu ama o kadar hafif bir tatlı ki bu kocaman dilimi rahatlıkla yiyebilirsiniz. Şöyle aldım.
Çıtır çıtır. Hemen servis tabağımı şöyle kenara alıyorum. Bunu size doğru yaklaştırıyorum. Üzerini fıstıklarla süslüyorum. Biraz da nane yaprakları. İşte tül perde tatlım servise hazır. Yapan birisi olarak önerim, yapan ve yiyen birisi olarak önerim yanına bir top dondurma. Afiyet olsun. Ramazan sofralarınız bereketli olsun.